Hocam pardon. Ölenleri iki tarafın ölenler de şehit olanlar olur mu?
Evet, evet. İki tarafın da kastı hak ve hakikat ise olur.
Bir de iki Müslümanın şeysi var yani iki Müslüman birbiriyle kavga edip yani biri diğerini öldürürse ikisi cehennemliktir diye.
O şöyle, bu konuda hadis var, o söylediğiniz hadistir. İki Müslüman birbiriyle savaştığında ölen de öldüren de cehennemliktir buyurmuş Efendimiz. Sahabe sormuş, öldüreni anladık da ölen nasıl cehennemliktir ey Allah'ın Resulü? Efendimiz buyurmuş ki o da onu öldürecekti. Kastı niyeti onu öldürmekti. O onu öldürmese o onu öldürecekti. E burada gayri şer'i, gayri meşru bir maksat için iki Müslümanın birbirine kılıç çekmesi kastediliyor. Haksız yere şer'i bir e, mazeret yok, şer'i bir delil yok, bir dayanak yok. Haksız yere ya benim ırkım senin ırkın, benim sülalem senin sülalen veya kan davası, bu tarz şeyler kastediliyor. Ha ya bu hala çok yaşanır bu Güneydoğu'da hala maalesef bu tarz şeyler kastedilir. Yoksa hak bildiğiniz bir davayı gerçekleştirmek, bir hedefe ulaşmak için elinizde şer'i deliliniz var. İşte Hazreti Osman'ın kanını talep edenler böyle ayaklandılar. Hazreti Ayşe'nin safında bulunanlar. Osman zulmen öldürüldü. Sen halifesin. Sana düşen bu cinayetin katillerini cezalandırmaktır. Ve onlar senin o ordunda, senin safında bulunuyorlar. Onları cezalandır diyorlar. Bu şer'i bir gerekçedir. Hazreti Ali'nin de bir şer'i gerekçesi var. Diyor ki ben ortama henüz hakim olamadım. Henüz kontrol bende değil. Birazcık sabredin. Ortam bir düzelsin, ortam yatışsın. Siz bir kere bana bir beyat edin, benim hilafetimi bir tanıyın. Ondan sonra ortam yatışınca gereken neyse yapılacak. Onunki de şer'i bir mazeret.